Astral seyahatte 1 milyon yıl öncesi Mars'a gidiyoruz. Hazır mısınız? Öyleyse başlıyoruz. Bilmeyenler için astral seyahatin ne olduğunu anlatmakta fayda var. Ruhun bedenden ayrılıp bilinç açık bir şekilde evrende istediğin yere gitmektir. Tabi bazı tehlikeler mevcut. Örneğin diğer varlıklarla karşılaşmak. Astral seyahat yapan birçok kişi olduğu iddia edilir. Bunlardan iki tanesi çok ilgi gördü. Öncelikle hepimizin tanıdığı kişi Yusuf Güney ile başlıyoruz. Televizyon kanallarında alenen astral seyahat yaptığını ilan etti. Söyledikleri tüyler ürpertici. Öncelikle bu konuda uzmanlaşmak için çeşitli ülkelere gidip Budistlerden, şamanlardan ders aldığını, daha sonra astral seyahate çıktığını söylüyor. Kendisi gibi astral seyahat eden kişilerle karşılaşıyor. Onu ruh bekçilerine karşı uyarıyorlar. Eğer kötü bir amaç yoksa seyahat devam ediyor. Daha sonra Yusuf Güney de ruh bekçileriyle karşılaşıyor. Tarifine göre elleri yok. Yüzleri insan değil fakat korkunç da değil. Kulağına yaklaşıp amacını kontrol ediyorlar. Kötü bir niyet yoksa dünya dışına çıkmasına izin veriliyormuş. Yusuf Güney daha sonra Mars'a gidiyor. Buradan sonrasına diğer seyahati anlatarak devam edeceğim. Çünkü Mars'ta gördükleri aynı. Bu iddiayı ortaya atan araştırmacı yazar Farah Yurdözü. Amerika Birleşik Devletleri'nde 1980'li yıllarda bir proje başlatılıyor. Stargate. Bu projede amaç metafizik uzmanları ile evrende casusluk yaptırmak. CIA 2000'li yılların başlarında bu projeyi ve sonuçlarını açık kaynak ile paylaşıyor. Anlatılanlara göre bu kişiler astral alemde 1 milyon yıl öncesi Mars'a gidiyor. Orada hayatın olduğunu görüyorlar. Daha sonra gök cismi çarpması sonucu Mars atmosferini kaybediyor. Marslı kavim ise Mars'ın Sidonia isimli bölgesinde yer altında yaşamaya devam ediyorlar.
Yusuf Güney de Mars seyahatiyle ilgili aynı şeyleri gördüğünü iddia ediyor. Ruh bedenden ayrılırsa ölüm gerçekleşir bilgisinden dolayı merakım İslam kaynaklarını araştırmaya yöneltti. Karşıma Zümer suresi 42. ayet çıktı. Ayette Yüce Allah uyku halinde ruhları bedenden alır. Ölüm vakti gelenin ruhu kabzediliyor. Gelmeyenin ise bedenine döndürülüyor. Bu iddialar ve İslam kaynaklı bilgilerden sonra aklıma bir soru geliyor. Yoksa Mars'ta